Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama. <laughs>
Yine de mağlup olduk.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Sakarya Ticaret Borsası'nın geçtiğimiz günlerde yönetim ve meclis seçimleri yapıldı. Ve şu anda göreve gelen başkan Sayın Cevdet Mete. Efendim ilk önce hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ettik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Başkan, borsanın kurumsal yapısıyla ilgili böyle kısaca özet bilgi verebilir misiniz seyircilerimize?
Şimdi kurumsal yapısı derken borsa şimdi 1957 yılında kurulmuş bir kuruluş kendisi. Burada çiftçi ve esnafın malının burada bir nevi
Aracılık hizmeti.
aracılık denetlendiği, yani şöyle söyleyeyim, bir noter gibi.
Evet.
Çünkü biz fabrikalara mal satmaya gittiğimiz zaman fabrika bizden şey istiyor. Borsa tesciliniz var mı diyor. Borsa tescili demek çok önemli bir şey. Yani borsa tescilinin olduğu zaman fabrika senin malını hiç geriye dönmeden alıyor zaten. Tamam diyor, bu diyor borsa bunu tasdik etmiş. Bunda sorun yoktur diyor. Ben geriye dönük işte bunun stopajı var, KDV'si var. Yani bunlar ödenmezden sorumlu borsa.
Doğru.
Borsa kaşeyi bastığı zaman fabrika geriye dönük mal aldığı tüccarın vergisini düşünmüyor. Yani bunu
Resmileştirmiş oluyor.
resmileştirmiş oluyor yani.
Alım satımı resmileştirmiş oluyor böyle.
Bir nevi noter görevi görmüş oluyor burada ticaret borsaları.
Noter gibi, evet.
Onun için zaten bu tür şeylerin de önemi artıyor. Yani
Avantajları nedir Sayın Başkan? Yani çiftçiyle veya borsayla işbirliği yapanların avantajları nedir?
avantajları nedir şimdi? Şimdi avantajları şu. Malın gerçek değerini borsa aracı olarak bir fiyat belirlemesi yapıyor. Bunu işte çiftçiye bildiriyor, esnafı çağırıyor, esnafla bunun iletişimini yapıyorlar. Derken bunun tabii bir de şey ayağı var, vergi ayağı var. Şimdi borsa tescili olmayan bir stopajda %4 devlet stopaj alır mahsulden, verdiğim maldan.
Hı hı.
Ama borsa tescili yaptırdığın zaman devlet diyor ki borsa tescilini yaptırırsan senden %2 vergi alacağım diyor. Bu demek %50 bir vergi indirimine tabi kalıyorsun.
Tabi tutuyor.
Bu sefer ne yapıyorsun? Borsa tescili yapmak sen bu sefer kendin istiyorsun. Çünkü bir faturada 100 lira vergi vereceğini ama borsa tescilini yaptırdıktan sonra oraya binde bir şey ödüyorsun ama tescil ücreti ama %50 şeyin oluyor.
Hı hı. Avantajın olmuş oluyor.
Tasarrufun oluyor senin için. Onun için borsalar bunun için çok önemli yani.
Onun için genelde vatandaş, tüccar genelde borsa
Kayıt dışı var mı başkanım bu arada?
kayıt dışı bizim sektörümüzde şöyle, bizim sektörde şöyle söyleyeyim, ben mısır ve fındık için konuşayım.
Olabiliyor mu?
O et öbür bölümleri bizde çünkü 7 grup var.
Hı hı. Değil mi?
7 grubun fazla öbür tarafını ben kendi dalım olduğu için bilmiyorum ama bizim fındık ve mısırda kayıt dışı yani diyebilirim %1, %2'dir.
Hı hı.
Yani %98 kayıtlı yani.
Daha önceki sizinle sohbetimizde Gölkent'e gelip sohbet ettiğimizde de aynı soruyu sormuştum.
Çünkü evet.
Aşağı yukarı aynı cevabı almıştık. Demek aynı devam ediyor.
Aynı çünkü şöyle niye o da niye bizim sektörde kayıt dışı yok? Çünkü devlet sponsor ediyor. Devlet destekleme veriyor. Yani diyor ki ben işte senin teslim ettiğin mısıra diyor ben sana şu kadar destekleme vereceğim diyor.
Hı hı.
Vatandaş o desteği almak için mecburen bize kayıt dışı vermek istemiyor.
Hı.
Malını getiren bizden mustahsilini istiyor. Bu fındık için de geçerli. Fındıkta da aynı. Fındıkta şu an yine devlet dönüm başında şey veriyor.
Katkı veriyor.
Katkı verdiği için teslim ettiğim malın bana şeyini getir diyor.
Makbuzunu getirdi.
Müstahsilini getir diyor.
Müstahsin, evet.
Onun için onu da aldıktan sonra bizde kayıt dışı yok yani.
Anladım.
Ama genelde yani başka sektörlerde olabilir ama bizde yok.
Peki tarım ve hayvancılıkta durum nasıl başkanım?
Şimdi tarım hayvancılık durum tarım ben şimdi bazı illere de gidiyorum görüyorum ama bizim ne yazık ki bu Sakarya çiftçisi bu hayvancılıkta yani %80'i para kazanamıyoruz diyor ama ben başka illere gidiyorum herkes kazanıyor. Bizim Sakarya'da çiftçisi kazanamıyor. Ne, yani ben <laughs> niye kazanamıyor onu da anlamış da değilim.
Bu konuyla ilgili bir Ar-Ge çalışması yapılması lazım.
Yani yapılsa iyi olur diye düşünüyorum yani.
Evet.
Ama dediğim gibi yani bizim Sakarya'da da şimdi tarımda her geçen gün şey oluyor biraz.
İlerleme var, ilerleme kaybet.
Yok yani ilerliyor da bir de tarım sahaları her geçen gün daralıyor. Sanayiye çok kayıyor. Onun için bunu
O konu ayrı bir konu zaten. Oraya değineceğiz. Yani tarım arazilerinin üzerine fabrikaların kurulması, işte inşaatların yapılması çok olumsuz bir şey aslında. Evet.
yani şurada tamam yani ekilebilir araziler şu an her geçen gün sanayileşiyor.
Ekilebilir arazi diyelim.
Hatta geçen 15 gün şey ettik Ankara'ya. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar bizi davet etti.
Hı hı.
O bile bu işin artık yani bakanlarla görüştüğünü, tarım illere talimat verdiğini, kesinlikle tarım arazilerine sanayiye verilmemesi için özellikle çaba gösterdiğini söyledi yani Şemsi Bayraktar bile.
Bu da Sakaryalı hemşerimiz.
Hemşerimiz olarak hakikaten o bile oradan beri çok çaba gösteriyor. Biz şurada mesela tavuk kümesleri yapılıyor bizim arazimize, benim tesisim olduğum yerlere.
Hı hı.
Şimdi 1 kilometre yukarıda her taraf tepe, bomboş araziler var. Oralar yapmıyorlar tavuk kümeslerini. Geliyorlar tabii bizim tarım yapılacak o güzelim araziye tavuk kümesi yapıyorlar. Yani buna biraz yetkililerin biraz da duyarlı olması daha iyi olur diye düşünüyorum yani.
Duyarlı olmaları gerekiyor. Evet. İlerisi için, gelecek nesiller için.
İlerisi için yani. Çünkü oralarda En birinci sınıf şey onlar, araziler ya. Bunlar işte tarım arazisi.
Tarım arazisi.
Bunlar yarın bir gün bulamayacağız biz böyle bir yerleri yani.
Evet, maalesef.
Sakarya Üniversitesi'nden iki arkadaşımızla beraberiz. Ellerinde madalyalar, kupalar var. Soracağız bu madalyalar nereden geldi, ne şekilde kazanıldı ama önce sırayla sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Büşra Sarıtemur, Sakarya Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği 1. sınıfta okuyorum.
Hı hı. Nereden geldi bu kupalar? Elinizde bir kupa var.
Geçen pazar günü üniversiteler arası Türkiye Deniz Kanosu Şampiyonası oldu.
Hı hı.
Orada derece yaptık ekibimle. Ayrıca antrenörümüz.
Hı hı.
O şekilde iki tane birincilik olmak üzere bir tane de ikincilik aldık.
O zaman antrenöre dönüyoruz. Sizi tanıyalım.
Merhabalar, Gürhan Salman. Sakarya Üniversitesi Spor Yöneticiliğinde okuyorum. Aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde kano antrenörlüğü yapıyorum.
Hı hı.
Geçen sene de yine katıldık bu turnuvalara. Fakat geçen sene <clears throat> ekip yetersizliğinden kupayla dönememiştik. Bu sene kendimizi affettirdiğimizi düşünüyorum.
Evet, birincilik, ikincilik hepsini almışsınız.
Evet, evet. Güzel bir yarış geçti. Umarım bir sonraki senelerde de aynı başarıları göstereceğiz.
Nereden geldi peki bu kano merakı?
Kano ben 8. sınıfa giderken antrenörün yönlendirmesiyle okulları gezerken orada beni görüp çağırmıştı.
Hı hı.
İşte kano sporu için uygun olduğunu düşünüyorum demişti. Bir de yaşıtlarıma göre daha fizikliydim.
Nasıl başladınız kano sporuna?
Ben Sakarya'da ilk başlayan bayan sporcuyum.
Bir artınız var.
İlk 1,5 sene tek bayan olarak bu işi yürüttüm. Fiziğim yetersizdi ilk başladığımda ama antrenörüm de söylediği gibi oldukça hırslı bir sporcu olduğumdan dolayı ve çok çalıştığımdan dolayı hani emeklerimin karşılığını aldım.
Hı hı.
Türkiye milli takımında zaten yeterlilik anlamında faaliyet gösterdik uzunca bir zaman. Daha sonrasında ise şimdi hala işte spora devam ediyoruz.
Peki daha önceden almış olduğunuz ödüller var mı, kupalar?
Evet, evet. 41 tane Türkiye şampiyonluğum var Türkiye arasında.
Hı hı.
İkinciliklerim var. Yani dediğim gibi milli takımda zaten görev yapıyorduk.
Kano erkek sporu mudur, bayan sporu mudur?
O şekilde.
Gerçekçi olmak gerekirse kano birazcık da erkek sporu. Hani vücudun üst ekstremitenin çok yoğun bir çalıştığı spor dalı. Kanoculara baktığınız zaman böyle üçgen vücutlu diye tabir ettiğimiz kişileri görürüz. Daha çok erkek sporu olsa da bayan sporcular da bu sporu oldukça fazla yapıyor. Öyle diyebilirim.
Ve hırslı olanları da arkadaşımız gibi iyi bir derece alıp buraya getiriyor sizin karşınıza.
Evet, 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 evet.
Kano. Yani nerelerde var, yarışlar düzenliyorsunuz, bunları nerelerde yapıyorsunuz?
Tabii. Şöyle söyleyebilirim.
Kano durgun olan her suda yapılabilir. Denizde, gölde ya denizin dalgalı olmamak kaydıyla. Ama bizim kano müsabakalarının yapıldığı başlıca yerlerden birisi Muğla, Köyceğiz, Adana, Seyhan Barajı ve Sakarya Poyrazlar Gölü. Burası yarış alanı olarak da bize en uygun olan yerler. Tabii İstanbul'da, işte Ankara'da, bu gibi şehirlerde yine bu spora faaliyet gösteren sporcular da var. Orada kulüpler de var. Fakat yarış için en uygun dediğim gibi Sakarya, Muğla ve Adana.
Peki o zaman bayan olarak sizin azminizi tebrik ediyorum. İnşallah daha çok birincilikler, ikincilikler kazanırsınız.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Cihan Yemenli'nin su kabağından yapmış olduğu El Sanatları Galerisi'ndeyiz. İstanbul'dan bir misafirlerimiz var. Tuzla'dan geldiniz sanırım. Önce sizi bir tanıyabilir miyiz grubunuzla beraber?
Ben adım Yaşar Bir, soyadım Bilgin. Sakaryalılar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği İstanbul Tuzla ilinde kurulu derneğin başkanıyım. Yaklaşık 5000 kişi yaşıyoruz Sakarya olarak biz İstanbul'da. Birçok etkinlik düzenliyoruz. Düzenlediğimiz etkinliklerinden biri de kapsamı içerisinde Cihan Yemenli ustamızı dahil ettik. Şu an Sakarya tanıtım gezilerimiz var. Acarlar Longoz'umuza gittik. Oradan Yeni Mahalle'ye indik Karasu'da. Peşinden Poyrazlar Gölü'ne geldik. O arada Cihan ustamızı bildiğimiz için, sanatını da bildiğimiz için hoşumuza giden bir, evet onu da bir ziyaret edelim dedik. Biz Tuzla'dan 2 otobüs çıktık şu an yola. Bizim bu gezimizin bir özelliği de Tuzla'daki Sakaryalılar değil. Tuzla'da yaşayan değişik illerdeki insanlar. İşte ilçe sağlık müdürümüz burada, Tuzla'daki halk sağlığı müdürümüz burada. Tuzla'nın emekli insanları, ekabir diye veya elit insanları diye tabir edeceğimiz insanlarımız burada. Hepsi bizimle birlikte geziye katılıyorlar. Onlara biz Sakarya'yı tanıtıyoruz. Sakarya'nın kültürünü, Sakarya'nın turizm doğal güzelliklerini tanıtıyoruz. Bu arada el sanatlarını da tanıtmak için Cihan ustamızın yanına getirdik. Herhalde bundan da keyif aldılar zannediyorum. Buyurun.
Biz öyle kapının girişinde zaten içeri görür görmez çığlık attılar.
Evet. Sanattan anlayan insanlar. Yani hepsi, evet.
Toplamda kaç kişi geldiniz bugün buraya?
Şu an tahminim 100 kişi falan. Araba 90 kişi almasına rağmen 100 kişiyiz. <laughs> Evet, evet.
100 kişiyi buldunuz. Siz nasıl buldunuz burayı?
Ben daha önce bir kere gelme şansım olmuştu. Tabii Cihan Ustam, sanatkarlık zor iş. Yani insan işte kısıtlı imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Cihan Ustam'ın sanatını beğeniyoruz. Biz şu an Tuzla'da Tuzla Festivali kapsamında zaten Sakaryalılar Derneği standında Cihan Ustamızın el sanatlarını sergiliyoruz.
O konuda da destek oluyoruz ona ve çok talep görüyor. En çok talep gören şeylerden bir tanesi. Sakarya olarak gurur duyuyoruz böyle bir sanatkarımızın olduğundan.
Evet. Peki siz satın aldınız mı avizelerden?
Tabii aldık. Tabii aldık. Ayrı bir de ayrıca bizim standımızda da sergiliyoruz dedim.
Az önce söylemiştiniz. Biz de ilk geldiğimizde buraya Cihan Bey'in haberini yapmak için çok güzel şeyler var.
Evet.
Yani takım taraftar, böyle taraftar amblemleri.
Başka bir şey söyleyeyim. Yani dün ya da evvelsi gün Azerbaycan Devlet Televizyonu'nda Cihan Ustamızı anlattık. Tabii yani Cihan Usta Sakarya'yı anlattık. Sakarya'yı anlatırken Cihan Ustamızı da anlattık.
Hı hı.
Özellikle su kabaklarının bizim standımızdaki çekimlerini de yaptılar. Dün de izledik. Azerbaycan'dan aradı dostlar sağ olsunlar. Oradan da izledik. Gayet de güzel yayınlamışlar.
Yani dünyaya da açılıyoruz.
Tabii. Dünyayı Azerbaycan'da şu an Sakarya'nın sesi duyulmuş. Aynı zamanda Cihan Yemenli gibi bir ustanın olduğu da biliniyor yani. Evet.
O Cihan Bey kendisini bayağı iyi tanıtmış yani. Siz de buna çok büyük katkı sağlamışsınız.
Evet yani biraz öyle oldu. Evet.
Sizin görüşlerinizi aldık. O zaman getirdiğiniz arkadaşlardan bir görüşler alalım bakalım.
Vallahi çok memnun olurum arkadaşlar.
Onlar beğenmişler mi? Bu gezinizi nasıl bulmuşlar?
Çok memnun olurum. Arkadaşlarıma söz vermeniz beni gayet memnun eder. Bundan da şeref duyarım. Yani çok hoşuma gider.
Peki o zaman arkadaşlarımıza geçiyoruz buradan.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür. Gelen arkadaşlardan, misafirlerden
Havva Arslan Türk.
evet, Havva Hanım'la beraberiz. Bir bayan olarak siz nasıl buldunuz Cihan Bey'in bu el sanatlarını?
Daha önce derneğin eğlencesinde görmüştüm ben.
Hı hı.
Güzel yani gece lambası olarak çok güzel şık bir şekilde kullanabiliriz. Kullanılabilecek bir şey. Yani farklı bir şey. Yani benim hoşuma gitti en azından.
Evet, bir bayanlar için çok çok özel bir şeyler. Özel hediyeler var.
Evet. Evet. Yani hediye edilebilecek bir şey. Yani dediğim gibi benim yani bana verilse benim hoşuma gidebilecek bir şey. Farklı bir şey en azından. Yöresel bir şey.
O zaman şuradan şunu duyuralım hemen. Havva Hanım da dedi ki bana hediye edilebilecek güzel bir şey dedi. Hediye almak isteyenler olursa Cihan Bey'in el sanatlarını Sakarya'ya bir uğrasınlar diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Gülten Sakaryalıyım. Su kabaklarını çok eskiden beri biliyorum. Biz eskiden onları su alıp taslardan kovalara, bakırlara boşaltırdık. Fakat şimdi böyle şeyler gördükçe daha çok hoşuma gitti. Ben de yapmak istemiştim böyle kendi çapımda bir şeyler ama bunlar çok şahane. Çok beğendim, çok hoşuma gitti.
O zaman sizin için daha önemli bir yeri olmalı. Yani eskiden su alıp koyarken şimdi avize olarak odanızda kullanıyorsunuz.
Daha önemli. Evet. Evet, avize olarak yapmış arkadaş. Başka şeyler, başka amaçlı da kullanmış orada. Çok hoşuma gitti renkleri, değişik oluşları. Çok beğendim.
Bayanlara da hitap eden bir şey değil mi? Buradan söyleyelim onu da.
Kesinlikle. Renkli, hoş, gösterişli, her anlamda kullanılabilir diye düşünüyorum.
Evet, güzel bir emek sarf ediliyor çünkü burada.
Kesinlikle çok emek var belli. Yani uğraşılmış üstünde.
Çok hoş.
Peki biz sizin gezmenizden alıkoymayalım o zaman.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi
Evet, yine Cihan Bey'in yanındayız. El Sanatları Yeri Galerisi'nde.
Evet.
Cihan Bey, bugün bir misafirleriniz vardı. İstanbul'dan kalabalık bir grup geldi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
İstanbul'da sanat gönüllüleri, orada Tuzla'da bulunan Sakaryalılar Derneği'nin Sakarya'mıza düzenledikleri bir gezi çerçevesinde bizi de ziyaret ettiler. Şu anda zaten İstanbul'da da bir sergimiz var.
Hı hı.
Tuzla'da sahilde. Çok memnun olduk. Bizi de unutmadılar. Yaptığımız işe de değer verdiler, saygı duydular. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Gelenlerin hepsi zaten memnun kalmış. Birkaç kişiyle görüşme şansımız oldu.
Evet.
Ayrıca dernek başkanı da az öncesinde söylediğiniz gibi Yaşar Bey, sizin adınıza yaptığınız bu sanat eserlerini orada sergiliyorlarmış.
Yaşar Bey.
Çok büyük ilgi de alıyormuş.
Evet. Görülen yoğun ilgi lüzum üzerine Azerbaycan Devlet Televizyonu'nda da bir çekime gelmişler.
Evet.
Oraya da gittik, katıldık. Ben baştan beri söylediğim gibi yani bu işi seviyoruz.
Hı hı.
Bu işi mal etmeye çalışıyoruz. Allah'ın izniyle de inşallah bir seneden beri de bayağı güzel gelişmeler var. İnşallah daha da güzel olacak.
Evet, konuştuğumuz bayan arkadaşlardan bir tanesi söylemişti. Önceden bu su kabaklarıyla biz su taşıyorduk.
Evet.
Şimdi görüyorum ki avize oluyor. Hani çok farklı şeyler yapılıyor.
Evet.
Yani bir tarihi eserin baştan sona işlenişi, gidişatı hepsini gösterdiniz şu anda siz.
Bir ömrü aynı bir şekilde doğumdan ölüme insanın hayatındaki inişli çıkışlı yaşantılardan noktalarda bunlarda da aynı şekilde.
Hı hı.
Çekirdekten, küçücük bir çekirdekten koskoca bir abajura. Tarih boyunca bunlar çok farklı amaçlarla da kullanıldı. Ama arz talepler doğrultusunda son zamanlarda hediyelik eşya anlamında işte gerek avizedir, abajurdur, işte sabit masa lambalarıdır, çeşitli hediyelik eşyalardır. Talep oldukça hepsini yapmaya çalışıyoruz. Yeter ki siz hayal edin, ben aynısını işlerim onu.
Çok güzel bir slogan oldu. Siz hayal edin, biz işleriz gibisinden.
Evet. Aynen aynen.
Peki yaptığınız bu kadar emek sarf ediyorsunuz ya, bunun karşılığını alabiliyor musunuz? Yani memnun musunuz bu durumdan?
Şu ana kadar alamadık. Neden alamadık? Bu tamamen bizim şahsi birikimlerimizle buraya kadar geldik.
Hı hı.
Biraz da insanlar Sakarya bu işe çok yabancı.
Evet.
Kendi ürünümüz, kendi bitkimiz olduğu halde çok yabancı. Ama işte bu yabancılığını yavaş yavaş atacaklar. Alışma noktasında biz biraz daha fiyatların altında tutuyoruz. Emeğimizden fedakarlık yaparak biraz daha ucuza satıp herkese kavuşmasını, herkese ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama inşallah herkes alacak bunu.
İnşallah diyelim o zaman. Siz yapın, hayalleri işleyin. Biz de sizin yanınızdayız Rumeli TV ekibi olarak.
Evet. Siz hayal edin, ben işlerim. Bana zaten baştan beri bu konuda tanıtım noktasında desteklerini esirgemeyen Rumeli TV'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sanata ve sanatçıya duyduğu saygıdan dolayı İnşallah her zaman var olun.
İnşallah var olacağız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar onur verdiniz, şeref verdiniz. Her zaman beklerim. Kapım açık size her zaman.
Teşekkürler, sağ olun.
Bugüne geldi, gelen çok büyük bir organizasyon durumuna geldi. Sizler gördünüz ve burada çok büyük bir seyirci kitlesi var, haddinden fazla. Ve bu şeyin sahanın dışı da dolu. Ana baba günü gibi bir durum var farkındaysanız. Ne araç koyacak yer kaldı ne hiçbir şey kaldı. Elhamdülillah bugüne gelmiş olması 15. geleneksel atasporumuz olan, yani bizim örfümüz, adetimiz, geleneklerimizden olan güreşin bu duruma gelmiş olmasından dolayı çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Seyirci farkındaysanız hiç ayrılmıyor. Güreşin sonuna kadar burada bekliyor. İşte önemli olan bu. Bu sevgiyi aşılamamız lazım. Çocuklarımızı güçlü ve kuvvetli yapmamız lazım. Biz Hendek'te, Minder'de de dünya ve Avrupa şampiyonları çıkartıyoruz. İnşallah 2016 ve 2020'de olimpiyat şampiyonları çıkartacağız. Yani bunun hedefindeyiz. Bunun doğrultusundayız. Bunu yapabilecek güçlü olduğumuza da inanıyorum. Ben buradaki geçmiş olan ağalarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Çalışan, buraya katkı sağlayan bütün herkese başta teşekkür ediyorum. Ve burada bulunmuş olan, gelen, bizimle birlikte olan seyircilerimize, güreş yapan güreşçilerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Her sene bu aylarda tekrarlıyorsunuz bu güreşleri.
Tabi geleneksel oldu. 15.si bu. Yani bundan sonra da şey olacak. Yani ağalara da baktığınız zaman bütün ağalarımızda üst düzeyde ağalarımız var.
Evet, o ağalarla da kısa bir görüşme yapacağız. Bu şenlik alanında, güreş alanı dışında dışarıda piknik alanları var.
Evet.
Alışveriş alanları var, hayvanat bahçesi var.
Ya bunun yanında Bayraktepe'de var.
Çok çeşitli.
Yani Bayraktepe'de çok farklı. Hemen altında Gül Bahçesi var. Onlar da tamamlandı. Çok güzel yollarıyla. Burası çok güzel bir yer oldu. Yalnız senede bir gün değil. Cumartesi, pazar değil, hafta içlerinde de artık insanlar buraya geliyorlar. Güzel bir yer oldu. Beni izleyen herkese teşekkür ediyorum.
Herkesin merkezi oldu.
Elhamdülillah.
Peki biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Profesör Doktor Ayhan Kızıl'la beraberiz burada Selman Dede şenliklerinde.
Evet.
Sizin buradaki göreviniz nedir? Böyle çok güzel giyinmişsiniz.
Şimdi efendim ben Hendekliyim.
Hı hı.
Ve Hendek'in de en yetiştirdiği en büyük bir pehlivanın da güreşçinin de yeğeniyim.
Oo.
Tabii zamanında Kırkpınar birincilikleri olan Hüseyin.
Hı hı.
Ben eski rektörüm, emekli bir rektörüm. Hendekli olduğum için Hendek'e geldiğimde böyle bir görevi kabul eder misiniz dedikleri vakit ben iş adamı falan değilim. Oğullarım iş adamı. Oğullarım dolayısıyla bu vesileyle hem dayımın ruhunu şad etmek için hem de Hendek'ten kopmadığımı göstermek için böyle bir ağalığı kabul ettim.
Güreşleri seviyorsunuz o zaman siz.
Yok, güreşleri severdim ama yaşım 77. Bundan sonra güreşecek halim yok. Ali Bey gibi güreşecek halim yok. Ama Biraz sonra bu görevim sona erecek. Çocukluğum burada geçti. Anılarımı tazeledim. Ve bütün görevim bu. Yoksa başka bir görevim falan yok.
Bu kıyafet içinde kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Çok güzel bir kıyafetiniz var.
Şimdi bu kıyafet, ben böyle kıyafeti giyişim ikinci oluyor.
Hı hı.
Bir 1945 senesinde Başbakan Şükrü Saracoğlu önünde zeybek oynadım. Böyle bir elbise hediye etti ve giymiştim. Öyle onun önünde öyle oynamıştım. Bir de böyle bir kıyafet, <laughs> böyle bir ağ elbisesi. Tabii şimdi biraz sonra sona erecek.
Evet. Efe'lerin kıyafetine benziyor. Ben de bir Aydınlıyım. Efe'lerin kıyafetlerini çok iyi bilirim. O yüzden direkt gözüm size ilişti. Çok güzel bir kıyafetiniz var.
Evet, böyle kıyafet güzel.
Şenlikler de güzel.
Şenlikler de güzel. Hendek'im de güzel.
Hendek'le ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Hendek benim babamın memleketi.
Hı hı.
Ben Hendek çok ufak bir kasabayken ortaokulu burada bitirdim ben.
O zamanlar küçüktü.
O zaman tabii Adapazarı'nda da lise yoktu, İzmit'te de liseyi bitirdim.
Hı hı.
Ondan sonra yürüdük. Doktor olduk, doçent olduk, profesör olduk, rektör olduk, dekan olduk ve Türkiye Üniversitesi Kurul Başkanlığı da oldu.
Hı hı.
Yani bunları ben buradan aldığım temel eğitim ve buradan hayatı yırtma hırsım beni buralara getirdi.
Hı hı.
Ve sonuçta da böyle, sonunda da burada bir ağalıkla bu işi sonlandırdık.
Evet, çok güzel yerlerde görev yapmışsınız. Son olarak da ilk geldiğim Hendek'te diyorsunuz.
<laughs> Görevi bitiyorum ve ama Hendek memleketim.
Ağalığımı yapıyorum, görevimi bitiriyorum. Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz kızım.
Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Spor İl Müdürü ile beraberiz. Siz tanıyabilir miyiz önce?
Salih Koşu, Sakarya Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü.
Salih Bey, bugünkü Selman Dede güreşleriyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir güreş gerçekleşti bugün burada?
Vallahi her sene çok güzel oluyor. Bu sene çok güzel oldu. Katılım da oldukça yüksekti. Kırkpınar'dan önce yapılan önemli bir yağlı güreş organizasyonu. Emeği geçen herkesi başta başkanımız Ali İnce olmak üzere hepsini tebrik ediyorum.
Peki bu atasporunun burada Hendek'te yapılması sizce nasıl bir organizasyon?
Şimdi güreş zaten Hendek'te çok ileri seviyede. Gerçekten burada Güreş Eğitim Merkezi de açıldı. Başkanımız Ali İnce Güreş Eğitim Merkezi yaptı. Güreşe çok büyük destekleri var. Diğer spor branşlarında olduğu gibi. Güreşte eminim birkaç yıl içerisinde Hendek Türkiye çapında dereceler yapacak. Yapmaya başladı zaten ama daha da çok büyük başarılar kazanacağına inanıyorum yakın gelecekte.
Bu 15.siydi değil mi bugün yapılan?
Evet, evet.
15 senedir devam ediyor Peki, çok teşekkür ederiz.
Evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
En son final güreşini yapan iki arkadaşla beraber sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Sermest Bulut benim ismim.
Kaçıncı oldunuz siz? Birinci mi?
Ben birinci oldum, evet. Birinci oldum. Güzel bir güreş oldu. Kırkpınar öncesi inşallah iyi bir güreş geçti. Oraya bir hazırlık anlamında yaptık.
Benim için iyi geçti. Sen kaç senedir yapıyorum?
Kaç senedir bu güreşi yapıyorsunuz?
20 yıldır yapıyorum bu güreşi. Daha da fazla.
20, bayağı uzunsunuz.
Teşekkür ederim. Yaşım çıkacak. Ben teşekkür ediyorum. Size iyi röportajlar diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ahmet Kavakçı ben, bölgemiz güreşçilerindenim. Rakibim Sermes Bulut'tu. Güzel bir final müsabakası oldu.
Hı hı.
Ben geçen sene burada birinci olmuştum. Bu sene birinciliği arkadaşımıza kaptırdık. Kendisini tebrik ediyorum. Ben bir pozisyon hatası yaptım. Ondan güzel faydalanarak beni yenmeyi başardı. İnşallah Kırkpınar güreşinde darısı diyorum. Bu Kırkpınar öncesi son müsabakaydı.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta Kırkpınar güreşleri var. Oradan da inşallah altın madalya döneriz diyorum. Sizlere teşekkür ederim.
Bu güreşin püf noktası nedir? Kısaca onun hakkında bilgi verirseniz.
Güreşin püf noktası Hendek Belediye Başkanı Sayın Ali İnci'nin güreşçi olması.
Abdüssamet Akdağ'ın babası Abdüssamet kaybolmuş yanımızda.
Bu güreşin bu şekilde bu denli organizasyonun güzel olması gerçekten Sayın Belediye Başkanımız Ali İnci'nin büyük emekleri var.
Lütfen güreş alanında anons masasının ardından alın.
Hı hı.
Onun güreşçi olmasından kaynaklanan bir güzel bir organizasyon. Kendisine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de bu sohbet için size teşekkür ediyoruz. İnşallah Kırkpınar'dan güzel bir dereceyle dönersiniz.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.